Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyası Şıklığı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar ben modelime başladım. Videom çok uzun olmasın diye ara modelimi yaptım. Şimdi diğer kısımlarına birlikte geçelim. Yan taraftaki zürafaya geçip düğmemi atıyorum. Buraya yedi tane boş zürafa yapıyoruz. Ben ara modellerimi yaparken aralarına üçer tane boş zürafa yaptım. Dördüncüye tekrar yaprağımı yaptım. Siz istediğiniz aralıkta yapabilirsiniz. Ben genelde arasına üç tane yaprak yapıyorum. Zürafalarımı tamamladım arkadaşlar. yedi tane oldu. Şimdi yedinciden geriye dönüyorum. Düğümümü attım. Altıncıya da düğümümü atıp bir tane yuva oluşturuyorum. Yuvam fazla geniş değil arkadaşlar. Buraya içerisine tekrar düğüm atıyorum. İçerisine bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine düğümümü atıyorum. Tekrar pırpırımın üzerine bir tane daha pırpır yapıyorum. Pırpırımızı yaptıktan sonra ipimizi biraz geniş bırakıp aşağıya zürafanın içerisine iniyoruz. Düğüm atıyoruz arkadaşlar. Tekrar yukarıya çıkıp düğüm atıyoruz. İçerisine bir tane pırpır yapıyoruz. Aşağıya inip zürafanın içerisine düğüm atıyoruz. Tekrar yukarıya çıkıyoruz. Düğüm atıyoruz. Bir, bir tane daha pırpır yapıyoruz. Aşağıya inip zürafanın içerisine düğüm atıyoruz. Son kez yukarıya çıkıp son pırpırımızı yapıyoruz.
Zürafanın içerisine tekrar batıyoruz. Yaprağımızın altına iki tane küçük pırpır yapıyoruz. Alttaki zürafaya batıp düğüm atıyoruz. Yandaki zürafaya düğüm atıp buraya on bir tane zürafa yapıyoruz arkadaşlar. on birinciye tekrar bu kenarda yaptığımız üç pırpırlı yapraklardan yapıyoruz. Alt modelimin yapımı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi birlikte üst modelin yapılışına geçelim. Renkli ipimle ikinci pırpırımın içerisine batıp düğüm atıyorum. Kenarda kalan ipimle beraber baştaki pırpırımın içerisine de batarak geniş bir zürafa oluşturuyorum. Zürafamın içerisine tekrar batıp düğüm atıyorum. Oluşturduğumuz zürafanın içerisine on üç tane normal ölçülerde pırpır yapıyorum. Pırpırlarımın boyutları bu şekilde arkadaşlar. on üç tane pırpırımı yaptım arkadaşlar. on üçüncüden yukarıya çıkarak üzerine düğüm atıyorum. Pırpırlarımın üzerine batarak üzerlerine zürafa yapıyorum.
Pırpırlarımın hepsine zürafa yaptım. Geriye dönüp son zürafamın içerisine batıyorum. İkinci zürafama da batarak üzerinde zürafa oluşturuyorum. Yan tarafa batıp bir tane daha zürafa oluşturuyorum. İki tane zürafa yaptım. Tekrar geriye dönüyorum. İçerisine düğüm atıyorum. İki zürafanın üzerine bir tane daha zürafa yapıyorum. Zürafamın üzerine düğümümü atıyorum. Aşağıya inip pırpırlarımın üzerine yaptığım boş zürafanın içerisine batıp düğüm atıyorum. Geriye dönüp içerisine düğüm atıyorum. İki zürafamın üzerine bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın üzerine düğümümü atıyorum. Aşağıya inip pırpırın üzerindeki boş zürafaya düğümümü atıyorum. Yandaki zürafaya geçip zürafa yapıyorum. Yanına bir tane daha zürafa yapıyorum. İkinci zürafamın üzerine düğümümü atıyorum. Üzerine bir tane daha zürafa yapıyorum. Üzerine düğümümü atıyorum. Aşağıya inip boş zürafamın üzerine düğüm atıyorum.
İpimi sonuncu zürafa, sonuncu pırpırımın içerisine batarak düğüm atıyorum. Çiçeğimi yazmama sabitlemek için iki tane zürafa atlayıp üçüncü zürafaya iğneme ipimi iki kez dolayıp düğüm atıyorum. İpimi kökten kesebilirim artık. Modelimin son bir ayrıntısı kaldı arkadaşlar. Beyaz ipimle buradaki boşluklara pırpır yapıyorum. İçerisine üç tane pırpır yapıyorum. Kenar ipimi de alttan yürüterek pırpır yapıyorum. Modelimin son hali bu şekilde arkadaşlar. Ben diğer renkleriyle uyumunu da göstermek için diğer renklerini de yapıp dönüyorum. Arkadaşlar modelimin diğer renkleriyle uyumu da bu şekilde. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.